İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehrin en güzel noktalarında İstanbulluları birbirinden güzel sosyal tesislerle buluşturmaya devam ediyor. İşte o tesislerden birisi Kır Kahvesi Sosyal Tesisleri.
Ortam çok güzel, ormanlık, yeşillik hoşumuza gitti. Çok makul ve onun için de herkes geliyor mutlu olarak.
Çok güzelmiş, evet. <laughs> Sakin, oksijen havalı. Çok makul üstü fiyatlar hatta. Bir kere ortam çok iyi, ormanın içinde olması çok güzel. Daha önce niye duymadık ki olduk.
Yıldız Parkı'nda yeşillikler içerisinde bulunan bu sosyal tesiste manzaralı iç ve dış alanlarda uygun fiyatlı menülerden faydalanabilirsiniz. Biz de şimdi bu menüden tercihimizi yapacağız ve buranın tadını çıkaracağız. Ben pizza alabilir miyim? Tabii. Sen ne yiyeceksin?
Ben de bir tane gözleme alayım.
Şimdi ben kendi tepsimi aldım. Dışarıda hava çok güzel olduğu için dışarıda yiyeceğiz. Ama senin gözlemen için dışarıdaki gözleme alanına gidiyoruz.
Çok güzel buluyorum. Kesemize uygun. Emekliyiz hepimiz.
Ben tost yedim gelince.
Ne kadar verdin?
27 idi galiba.
Çok güzel yani başka bir yerde böyle bir ortamda çok zor.
Geliyoruz, cennetin içinde gibi hissediyorum. Kendi memleketimi hatırlatıyor.
Neresi?
Sinop.
Pizza söyledik, hamburger söyledik. Lezzetli, güzel. Toplam 250 lira.
Sosyal tesis olarak dönüştürülmüş, eski halini de biliyordum.
Burayı anlatmak mümkün değil. Çok güzel bir yer.
Bir çay 40 lira. Bunu bir emekli maaşıyla bir defa yapsan ikinciye yapamıyorsun. Onun için bu yerlerin artmasını istiyoruz.
Kır Kahvesi'nde kuş cıvıltıları ve sincaplar eşliğinde yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik. Şimdi Yıldız Parkı'nda bir yürüyüş yapacağız. Siz de buraya geldiğinizde Yıldız Parkı'nın bu şekilde tadını çıkarabilirsiniz.
16 milyon için çalışıyoruz.